Herkese merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan.
Ben de Metehan.
Bugün çok değişik bir giriş yapmaya çalıştım. Böyle ben ne olsam falan der gibi.
Ben de Metehan. Çok seksi bir giriş falan böyle.
Sus tamam.
<laughs> Her neyse bugün sizler bugün sizlerle Hide and Seek oynuyoruz.
Burayı zemini kardan yapmışlar.
Yani saklambaç.
Hide and seek. Aa, crafting olmuşum. Seçmeyi unuttum ben en başta.
Ben de seçmeyi unuttum. Ben de crafting'im.
Şimdi craft. Hadi neredesin sen?
Ne bileyim zıplıyorum böyle bak.
Bu sen misin? Bak ben de zıplıyorum böyle.
Bu sen misin?
Evet, koş koş.
<laughs> Daha ilk başta bulduk lan.
Abi ne komik. İşte büyü masası crafting ol- olur mu burada? Allah aşkına.
Olur.
Sen yaparsan olur biliyorum, gel.
<laughs> Neredesin? Neredesin oğlum?
Abi başladılar mı kovalamaya?
Bekle gitme. Kay Evet. Bekle neredesin? Kal burada gel. Bir tane Seekers var zaten.
Gel gel.
Neredesin abi?
Kapıyı kapatalım da girdiğimizi anlamasın.
Aynen aynen. Sen şeye gir ben de böyle gireyim. Oldu mu bu? Kurabiye ne işe yarıyor? Ne diyor kurabiyede? Block info ne? Block info in the boss bar.
Sen neredesin abi? Oo, sen çok güzel yere girdin. Ben yanına geliyorum.
Belli oluyor muyum?
Ha, ben
Kıpırdayınca gözüküyor ama abi. Kıpırdasana abi. Öyle değil la, sadece fareyi salla.
sallıyorum.
Yok yok bak şuraya gir. Aa giremezsin ki. Lan aşağı düştüm.
Burada şu an gözüküyor muyum sende?
Ha, evet.
Sen havada gözüküyorsun.
Ama sen de öyle. Nasıl oturdun aşağı şimdi?
Hareket kıpırdadım biraz. Sen de sağa kay biraz. Sola sola. Kay. Kay. Heh, tamam. Şu an ben düz crafting gibi gözüküyorum.
Aynen ben nasıl öyle duracağım?
Sen de öyle gözüküyorsun şu an. Lan kıpırdama.
Ha.
Biraz sağa kay. Biraz sağa kay. Heh tamam, kıpırdama. Eline kılıcı al bro. Savurma bir.
Şu an şey miyim? Crafting gibi gözüküyor muyum?
Adam gelince dalacağız, tamam mı? Çünkü anlar.
Tamam hadi.
Bütün bloklara vurmaya başlıyor.
Biliyorum biliyorum oğlum oynadık. Ama t- burada oynamadım ben pek.
Kıpırdama kıpırdama. Abi hide and seek biraz sıkıcı da. Şu an mouse'u sallıyorum.
Şeye basınca oluyor mu abi?
Gözüküyor mu şu an?
Hayır bende.
Kıpırdamıyorum değil mi şu an sende?
Hayır bende.
Çok iyiymiş, sen de öyle.
İyi.
İyi yere pustuk ya, neyse.
Adamın is- ne oluyor lan?
Ben kıpırdadım. Şu an şimdi nasıl?
Hayır yukarıdasın yukarıda.
Şimdi
Öne gel biraz. Hı.
oldu mu?
Evet.
Çıkmıyor la crafting kafamdan. Neyse.
<laughs> Onu çıkarmaya çalış.
Seekers dört tane oldu la.
beş, altı,
Of.
second.
Abi.
Filan.
Arkadaşlar kusura bakmayın, bu biraz sıkıcı. Asıl Seeker'lar geldiğinde o zaman göreceğiz.
Gidelim mi?
Hayır hayır. Bak dışarıda görüyorum ben. O hep buraya geliyor.
Hadi be.
Evet.
Geldiğinde arkadan çat çat yap.
Çat çat mı?
Çat çat. <laughs> Vur böyle arkadan. yüz, yüz otuz saniye kaldı.
Geldi. Hmm, gelmemiş.
Gelmedi ya. İsim gözükmüyor bende. Workbench. Çalışma masası.
Eğil kalk yapıyorum şu an, gözüküyor mu?
Hayır.
Arkadaşlar Hide and Seek çok oynamadığım için bilmiyorum ama yani kılıçla Seeker'a çok daldığımı hatırlıyorum.
Ben de bilmiyorum.
Biz bir kere kesmiştik. Lan ne kü ne küfür etmiştik ama.
Kesmek kolay. Şu an havada mıyım ben?
Hı. Kıpırdama lan.
Biraz oynadım ama.
Abi on beş tane Seekers, yani on beş tane sobe, yani sobeleyen <laughs> şey saklanan kaldı işte.
on bir. <laughs>
doksan saniye sonra bitecek.
Hiders ve and Seekers.
Haydi. Haydi.
Seekers on iki, Hiders on. doksan saniye, seksen saniye kaldı.
Aynen.
Ben gider. Allah Allah Allah.
Hayır sakın. Sakın <laughs> sakın sakın.
<laughs> Aha geliyor.
Sakın gel buraya.
Geliyor la geliyor.
Abi çok çok komik gözüküyor ya. Yürüyen bir blok. Heh, geldi, sıçtık.
Aha geldi.
Sıçtık.
Şu an nasılım?
Abi sen çok belli oluyorsun ama şu an söyleyeyim.
Nasıl yapacağım?
Hiçbir fikrim yok.
Ne yapayım? Sağ sol ileri.
Benim sana şey, e, nasıl diyeyim, böyle testler olan taraf mı gözüküyor yoksa ne taraf? Yoksa düz tahta mı?
Ne olan taraf?
Abi kıpırdamayacaktın. Biraz geri git, biraz geri git. Şimdi biraz sola, çabuk sola sola. Geldi, gitti. Aa, birini buldu.
Oldu mu?
Burada dur, burada burada.
Sıçtık.
Burada burada.
Geç.
Kaç kaç kaç.
Vur vur.
<laughs>
Hayır. Hayır. Kaçtın mı?
Evet.
Abi ya.
Uç uç uç.
Seni öldüreceğim lan. <laughs> Hadi abi. Ha.
Öldü. <laughs>
<laughs> Tamam tamam bakayım.
Abi kaç tane seeker kaldı?
<laughs> Haydi sal.
Abi ama ben iki kere kaçmayı başardım biliyor musun?
Ben direkt adama daldım oğlum. Sen kaç diyorsun ama ben adama...
Ben böyle yapıyorum abi, dal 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 dal. <laughs> Ne yapacağız şimdi burada?
<laughs>
Lütfen bekle. Heh.
Ha.
Ee, örs seçiliyordu değil mi? Sonra çit çit.
E, vurulmuyor buna abi.
Abi en kötüsü çit ama biliyor musun?
Aynen aynen de bir tane böyle taş tuğla şey var ya, duvar taş duvar.
Oha.
Vurulmuyor abi buna ya.
Lan öldürüyordum adamı. Neyse. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Bir dahaki Hide and Seek bölümlerinde görüşmek üzere.
Herkes.
Bu birinci bölümdü. Ee,
Herkese iyi oyunlar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
görüşmek üzere. Bay bay.